Selamünaleyküm arkadaşlar. Şehirden köye kanalımıza hoş geldiniz. Bahçemiz yavaş yavaş şekilleniyor. Bahçemizi göstermeden önce daha önceki videoda çekiliş çekmiştik biliyorsunuz. Hediyelerini alan kişiler yorumlarda aldım diye bildirilirse çok sevinirim. Çünkü bazı insanlar var yalan dolan üç kağıt dalavere bir şeyler diyor. Bu da onlara cevap olur. Bekliyorum yorumlarınızı. Şimdiden teşekkürler. Geçelim bahçemize, son durum nasıl hep beraber bakalım. Burası böyle dere yatağıydı. Kuru. Daha önceden çekmiştik biliyorsunuz. Şuraya borular koyduk. Su filan gelirse tahliye olsun diye. Ama giriş var, çıkış yok. Bir nevi boruları dikmiş olduk. Kısmetse küçük küçük borularımız olacak. <laughs> Ya tutarsa hesabı Nasrettin Hoca gibi. Şöyle komple düzlettik. Burada kara lahana, dereotu, maydanoz, aşağısı soğan. Soğanları daha önce göstermiştik zaten. Patateslerimizin hemen yanında şöyle karpuzlarımız, salatalıklarımız falan var. Komple bahçeyi sürdürdük. Ondan sonra kazaya çektirdik. Sonra karık yaptırdık. Şu an on numara oldu. Fıstıklarım burada oynuyor çamurla. Ocağımızı buraya kurduk. Ateşimizi yaktık. Hemen yanında mangalımız, semaverimiz hazır. Bakın burada kim varmış? Bahçemizin yeni üyesi Fındık. Fındık. Sıcaktan buraya yatmış. Rahatsız etmeyelim fazla. Yatmaya devam etsin. Şöyle çift katlı dört tane kovan aldık. Yani toplamda sekiz kat. Şu anda bir tanesinde arı var. Diğer üç tanesi boş. Bir tanesini akrabamıza verdik ondan oğul almak için. Onu bekliyoruz. Ve hemen yanında asortik çeşmemiz, lavabomuz. Çiftlik usulü. Utku. Çak fıstığım. O da fıstık. Aşçı başımız iş başında. Aşçı sonumuz da kardeşim. Hemen onu gösteriyorum.
Merhaba. Evet, aşçı sonu kardeşim. Sadece fotoğraf olarak arılarımızı göstermiştik. Şu an çok güzel vızır vızır çalışıyor. Ee, ikinci kata attık. Yani her an saldırabilirler. O yüzden fazla yaklaşmıyorum. Detaylı çekim yapamadım sıcaktan. Bir ara detaylı çekim yapacağım inşallah. Arıyla alakalı. Hemen yan tarafa bakacağız. Orada da fidelerimiz var. Bakalım neler dikmişler. Ben çünkü dikilirken yoktum o fideler falan. Sebebi de işte hem YouTube'la uğraşıyorum hem ayrıyeten başka bir işte çalışıyorum. Bahçede olan her şeyi çekemiyorum. Bakarsanız bağ oluyor, bakmazsanız dağ oluyor. Şu anda harika görünüyor. Babam aşağıda sulama yapıyor fideleri. Foseptik çukur. Karşı tarafta bir tane kapı var. Daha doğrusu kapı olacak. Yerini açtırdık. Burada da fidelerimiz var. Sulanıyor. Domatesler. Su depomuz yok. O yüzden hortumla yapıyoruz sulamayı. Mecburen. Su pek yetmiyor. Birazcık az akıyor. Burada da nohutlar var. Birazcık kendini göstermiş ama
Nohutlar bitmiş, nohutlar hey karısı var.
onlar da hafiften su istiyor gibi. Biberlerimiz. Patlıcanlar ne tarafta?
En yukarıdaydı herhalde. En yukarıda, en sonda geldi patlıcanla bu yukarıda.
Şöyle komple biber. Patlıcanlar da birazcık boyatmış. Şu an ezan okunuyor. Videoyu sonlandırayım. Birazdan devam ederiz. Ezanımız okundu. Çekime devam. Asya'm şimdi bana bıyık yapmış. Onu gösterdi.
Evet. Arkadaşlar bunu yaptım babama takacağım. Yüzüne ağzına takacağım.
Bir tane nazi bıyığı gibi olmuş. Bu ne ya? Bak iyi. <laughs>
Yapışmıyor mu?
Tamam, evet, yapışmaz. Yapışan cinsten mi yapalım?
Ee, ay ay.
Tamam olsun. Niye attın ya bıyığımı?
<laughs> Ben ne yapayım olsun baba?
Tamam, teşekkür ederim fıstığım. Yeğenim Zeynep de bıyık yapmış. Bu bıyıktan çok top sakal olmuş ya.
Hayır.
Ne?
Bıyık bıyık.
Al işte.
Hayır. Bak şöyle şöyle.
Tamam, teşekkür ederim.
Bu da tabak bıyığı.
Tamam, sana da teşekkür ederim.
Tabak bıyığı.
Baba ay bıyık.
Veyahut da palyaçonun burnuna benzemiş bu.
Baba ay bıyık. Baba ay bıyık.
Tamam, teşekkür ederim hepinize.
Baba.
Gelelim kapanışımıza. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Akşam oldu. Evet, ailemiz burada. Günün sonu. Akşam oldu arkadaşlar. Kapanışı yapmadan önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Hediyeleri dağıtmıştık, onu söyledik. Şunu söylemeyi unuttum. S M A hastalarına destek sözümüz vardı. Şu an bazı nedenlerden dolayı hani bütçemiz pek yetişmedi. En kısa zamanda onu da halledip zaten bilgisini vereceğim. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim bizi desteklediğiniz için. bin yüz abone olduk. Hedefimiz bin aboneydi, ilk hedefimiz. bin yüz abone olduk. bin yüz abonemiz şu anda bütün mevcut videolarımızı izlediği zaman YouTube'dan gelir kısmını da açmış oluyoruz. Yani sizden ricam bütün videoları izlerseniz gelir kısmını da açmış oluruz. İnşallah bol bol çekiliş de yaparız. Çünkü oradan gelir elde etmek çok önemli. Ben sadece kendim için demiyorum, hepimiz için bölüşüp paylaşmak için çok önemli. Bir diğer konu da bu video için, bundan önceki videolar için ve bundan sonra gelecek videolar için beğeniler, yorumlar çok önemli arkadaşlar. Sürekli keşfette kalabilmek için çok önemli. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Geldik günün ve videonun sonuna. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar. Bir sonraki videoda görüşürüz.